Devletten geri alabilmesidir. Bu şirketlerin finansal yükünü hafifletir ve nakit akışını rahatlatır. Sadece iadesini kaybetmez, aynı zamanda ağır cezalarla da karşılaşır. Yani bu şuna benziyor, sınav sonucumuza itiraz ederken notumuzun düşmesi gibi. Merhaba, ben Avukat Eda Budak. Bugün sizlere ihracat yapan firmalar için KDV iadesi sürecini anlatacağım. KDV iadesi neden önemli? Çünkü ihracat yapan firmalar devlete ödedikleri KDV'yi geri alabilir. Ancak bu sürecin detayları ve dikkat edilmesi gereken noktaları var. Bunlara dikkat etmezseniz iadeleriniz reddedilebilir veya ciddi cezalarla karşılaşabilirsiniz. Bu videonun sonunda bu süreci nasıl doğru yönetebileceğinizi ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini öğrenmiş olacaksınız. Şimdi KDV iadesi nedir, neden önemlidir? KDV iadesi ihracat yapan firmaların ödediği KDV'yi devletten geri alabilmesidir. 3065 sayılı Katma Değer Vergisi Kanunu'nun 11. maddesine göre ihracat işlemleri KDV'den istisna tutulur. Bu şirketlerin finansal yükünü hafifletir ve nakit akışını rahatlatır. Ancak unutmayın, vergi dairesi bu süreci çok sıkı denetler. Belgelerinizin doğru ve eksiksiz olması çok önemli. Yanıltıcı ya da sahte belgeler hem iadelerinizin reddine hem de cezai yaptırımlara neden olabilir. O yüzden belgeleriniz konusunda ekstra hassas olmalısınız. KDV iadesinde karşılaştığımız sorunlardan bahsedelim. En çok karşılaştığımız sorun sahte veya yanıltıcı belgeler. İade taleplerinizde kullandığınız faturaların ve belgelerin gerçekliğini kanıtlamak zorundasınız. Eğer çalıştığınız firmalar sahte belge düzenleyenler arasında yer alıyorsa KDV iadeniz hemen reddedilir. Danıştay kararlarında bu konu çok net. Sahte belge kullanan bir firma sadece iadesini kaybetmez, aynı zamanda ağır cezalarla da karşılaşır. Özel esaslara tabi olma durumu. Eğer sahte veya yanıltıcı belge düzenlediğiniz ya da kullandığınız tespit edilirse firma olarak özel esaslar kapsamına alınabilirsiniz. Bu şu anlama geliyor. KDV iadeniz daha uzun incelemelere tabi tutulur. 3 ila 5 kat teminat göstermeniz gerekebilir. Teminat göstermeden iade almanız mümkün olmaz. Üstelik bu işlemleri yapmadığınız müddetçe KDV iadenizin işlemleri ilerlemez. Özel esaslardan çıkmadığınız sürece de iadeniz yapılmaz. Özel esaslar kapsamından çıkmak için neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. En çok karşılaştığımız diğer sorun ise vergi incelemeleri. Vergi daireleri ihracat belgelerinizi detaylıca inceler. Sahte veya yanıltıcı belge tespit edilirse Sadece iadeniz reddedilmez, aynı zamanda vergi ziya cezasıyla karşı karşıya kalırsınız. Yani bu şuna benziyor, sınav sonucumuza itiraz ederken notumuzun düşmesi gibi. O yüzden belgelerinizin doğruluğundan %100 emin olmalısınız. KDV iadesi alırken hangi belgeler gerekli? Bu kısım çok kritik. Öncelikle faturaların gerçek ve eksiksiz, ihracat işlemleriyle uyumlu olması gerekiyor. Bu kısmı çok sık tekrar ettiğimin farkındayım ama dikkatsizce yapılmış ufak bir hata olursa bedeli ağır olabilir. Çünkü vergi dairesi bu faturaları detaylıca kontrol ediyor ve rapor düzenliyor. İkinci olarak gümrük beyannameleri. İhracat sırasında düzenlenen gümrük beyannameleri de hatasız olmalı. Buradaki en küçük hata bile iade sürecinizi tehlikeye atabilir. Üçüncü olarak vergi inceleme raporları. İş yaptığınız firmalar hakkında olumsuz rapor varsa iadeniz doğrudan reddedilir. Bu yüzden iş ortaklarınızı dikkatlice seçmelisiniz. Yeminli mali müşavir raporu. Eğer olumlu bir mali müşavir raporunuz varsa bu süreçte büyük bir avantaj sağlarsınız. Bu da iade sürecinizi hızlandırabilir. Dava süreci ve hukuki çözüm yolları. İade talebiniz reddedildi diyelim. Ne yapabilirsiniz? İtiraz edebilir veya vergi mahkemelerine gidebilirsiniz. Bu süreç şu şekilde işliyor. İade talebinden önce hazırladığınız tüm belgelerin eksiksiz ve doğru olduğundan emin oluyoruz. Özellikle iş yaptığınız firmaların güvenilirliğini kontrol ediyoruz. Vergi incelemelerine hazırlıklı oluyoruz. Vergi dairesine gereken tüm belgeleri zamanında eksiksiz sunuyoruz. Eksik veya yanlış bilgi verirsek bu süreç biraz pahalıya mal olabilir. Eğer sahte belge iddiasıyla karşılaşırsanız mutlaka vergi hukukunda uzman bir avukattan destek alın. Bu konuyu vergi mahkemesine taşıyabilirsiniz. Tabii hukuki süreç karmaşıktır. Vergi konusu daha da karmaşık olabilir. Profesyonel yardım olmadan büyük sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Son olarak KDV iadesi sürecinde başarılı olmak için dikkat etmeniz gereken birkaç öneri vermek istiyorum. İş yapacağınız firmaları dikkatlice seçmelisiniz. Bu açıkçası özel bir çalışma gerektiriyor. İş yapmaya başlamadan önce profesyonellerden yardım alarak çalışacağınız firmanın ticari geçmişini sorgulatabilirsiniz. Bu firmalar hakkında açılmış davalar var mı öğrenebilirsiniz. Vergi dairelerine gidip bilgi alabilirsiniz. Az önce de bahsettiğim gibi belgelerinizi kontrol edin, doğruluğundan emin olun. Profesyonel destek alın. Bu süreçte bir vergi danışmanı veya avukattan destek almanız size hem zaman kazandırır hem de sizi cezalardan korur. Aynı zamanda az önce de bahsettiğim gibi yeminli mali müşavir olumlu raporunu da unutmayın. Bu videoda sizlere ihracat yapan firmalar için KDV iade sürecini detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım bu bilgiler işinize yarar ve süreci daha kolay yönetmenizi sağlar. Eğer aklınıza takılan sorularınız varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Kanalıma abone olarak daha fazla içerik için takipte kalabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bunlar benim size önerilerim.